Yusuf'un bir tane sevgilisi vardı Derya. Derya onu bir başka erkekle tanıştırdı.
Siyah lüks bir aracın arkasına bıraktım. Oradan da çıkıp Bursa'ya devam ettim.
Yusuf'un bir aracı yoktu.
Anahtarı alıp gelebileceğini söyledi.
Hayır, öyle bir anahtar vermedim.
Evleneceğim kadınla sen nasıl yapabilirsin?
Ortada büyük bir yalan var.
Neyse doğruyu söyleyin işte. Bugün çıkmayacak, yarın çıkacak.
Harun Ateş öldürdüğünü itiraf etti.
4 Temmuz'da Nevşehir'den Bursa'ya gittikten sonra sırra kadem basan Yusuf Kavuk'un en büyük hayalini gerçekleştiren kişi tarafından öldürüldüğü düşünülüyordu.
Yusuf'un bir tane sevgilisi vardı Derya. Derya onu bir başka erkekle tanıştırdı. Harun onu bir yerde arabasına bıraktığını söylüyor. Oysa bizim kardeşimizin arabası dahi yoktu. Başına bir iş getirildiğini düşünüyoruz diyor.
Kim ne yaptıysa abime bulunsun.
Bu Harun'la ne amaçla tanıştırdın Yusuf'u?
Kötü bir şey mi yaptım? O adam da iyi bir insan. Bize verdiği izlenim Yusuf'la Derya'nın sevgili olduğu yönündeydi.
Ablalığımın karşılığı bu mu ya?
Abla. Yusuf diyor ki abla abla deme diyor, lazım olur.
Soruyor, bana cevap versin o zaman. Yusuf'u niye bana kardeşim olarak tanıştırdın?
Her şeyimi herkese söylemek zorunda değilim.
Ha bak cevabını verdi. İnandınız mı?
Tabii gördüklerinden sonra inanmadım artık.
Yusuf Kavuk son kez görüşeceği kişiden aldığı tehditlerden dolayı tanığımıza dert yanmıştı.
Arkadaşı Ramazan'a attığı mesaj. Adınızı soyadınızı veriyor. TC kimlik numaranızla. Acil baktır Ramo diyor. Bana polisim diyor. Harun beni tehdit ediyor diyor.
Ona da çok şaşırıyorum.
Roma bize ne zaman bu ekran görüntüsünü attı, biz orada pes ettik. Dedik ki tamam, bu çocuk başına bir iş almış.
Bir uzman çavuş varmış, rahatsız ediyormuş. Birisi beni polis yapmış, birisi beni asker yapmış.
Yusuf Harun'un kendisini tehdit ettiğini söylüyor. Harun Yusuf'la ortaklık kuracaktık diyor. Ortada büyük bir yalan var.
Bin bir türlü yalan dolan var işin içinde.
Neyse doğruyu söyleyin işte. Bugün çıkmayacak, yarın çıkacak.
Harun Ateş'in Yusuf Kavuk'la görüştüğünü söylediği vakit aralığındaki tutarsızlık Müge Anlı'da ortaya çıktı.
AVM'nin şurada bıraktım. Arabadan inmeden bir 5 dakika bekleyebileceğimi söyledi bana. Anahtarı alıp gelebileceğini söyledi. Ben de bekledim. Şurada arabayı şuraya park ettim.
Yusuf ne diyor Harun Bey'in dediğine göre? Arabamın anahtarını alacağım, 5 dakika sonra geleceğim diyor.
Hayır, öyle bir anahtar vermedim.
Anahtarı almadıysa o zaman nasıl bıraktı Harun Bey onu arabanın yanına?
Harun Bey'in söylediği saatler de bizim çıkış saatlerimiz tutmuyor. Saat 2 gibi bıraktığını söylemişti.
2'ye yakın saatlerde onu bıraktığım zaman şu gördüğümüz üst geçitten Ankara yoluna bağlanıp Bursa istikametine doğru yol aldı.
Halbuki Yusuf saat 3.30 civarı AVM'ye giriş yapmış.
Yani Harun Bey olmadı ya. Bu anlatılanlarda bana bu işin içindesin gibi geliyor.
Asla öyle bir şey yok. Kesinlikle reddediyorum.
Yusuf Kavuk ve Harun Ateş yüzleşmesinde cinayetin fitilini ateşleyen cümleye Müge Anlı izleyicisi tanıklık etti.
Sizinle Derya'nın arasında bir şey olduğuna kanaat getirmiş, sizden hesap sormaya geliyor.
Yakasını tuttuğunu gördüm. Benim evleneceğim kadınla sen nasıl yapabilirsin?
Derya'ya ya da Harun'a hesap sormaya gitti ama sonrasında bir tuzağa düştü.
Bazen de bir şey yapmak isterken insanın başına bir şey gelir. Bunu da düşünmeden edemiyorum.
Katil zanlısının 6 ay boyunca gizlediği acı gerçek yayınlarımızın ardından gün yüzüne çıktı.
Harun Ateş ne yazık ki Yusuf Kavuk'u tam da bizim konuştuğumuz gibi aynı gün aynı nedenlerle öldürdüğünü itiraf etti.
Yusuf Kavuk'u öldürdüğünü itiraf eden Harun Ateş için yolun sonu cezaeviydi. Böylece Müge Anlı'da bir dosya daha kapandı.
Eniştem ben hiç kız kardeşimi döverken görmedim. Görseydim.
47 dakika bu adam evin orada kalıyor. Evde bu adamın başına bir şey geldi. Sonrasında da arabası aldı götürüldü, oraya bırakıldı.
İnşallah diyorum bir yerden çıkar böyle sürpriz ben geldim der.
Bir çalılığın dibinde hayatını kaybetmiş olarak bulundu. 6 zanlı Kilis L tipi kapalı ceza infaz kurumuna gönderildi.
Cinayete kurban gittiği Müge Anlı'da ortaya çıkan Mehmet Ali Özdemir aracıyla kaybolmadan önce kayınpederiyle yaşadığı eve gitmişti.
Gece yarısından sonra bir sıralarında banyo tadilatını yapan ustaları evine bırakıyor. Bir süredir kaldı, kayınpederinin evine geliyor.
Bir yıldan beri benim yanımda oturuyor. Bir odamı verdim.
Kız kardeşimi dövecek bir adamı ben bir yıl boyunca evimde barındırır mıyım? Görseydim belki daha farklı konuşabilirdik. Biz de tartışırdık o zaman. O kadar baskıcı olduğunu kesinlikle bilmiyordum.
Son çıkış orası. Başka bir yerden yok.
Mehmet Ali Özdemir'in kaybının 4. gününde aracında sopa ve kan izi bulundu. Şüphe okları eşi ve eşinin ailesine yöneliyordu.
Kaynanası araba bulunduğu zaman titremeye başladı.
Abla panik yaptık o zaman.
Panik Mehmet Ali ilk başta kaybolduğu için yapılır.
Gördün,
Araba bulunca mı panik yapıyorsunuz?
Sen kocanı nerede gördün?
Evet, şu odada kalıyorduk eşimle.
Sen de o sırada kapıya mı geldin?
O sırada kapıya geldim. Seslendiğimde zaten çıkmıştı. İçeriye gir dedi. Çıkma dışarıya, geliyorum birazdan dedi. Gidiş o gidiş.
Araştırmacı gazeteci Müge Anlı olay gecesiyle ilgili Meryem Özdemir'in ifadelerindeki tutarsızlığa dikkat çekti.
Bu adam işini gücünü yapmış. Sizin evin oraya gelmiş. Çıktığını görüyoruz. Bu arabayı dağlık bir bölgede buluyoruz. İçinde kanlı bir sopa buluyoruz. Bildiğimiz bu. 47 dakika ne yaptı bilmiyoruz.
20 dakikasını açıklayabiliyorum sana.
Tamam. Bunu senden başka söyleyebilecek hiç kimse yok.
Mehmet Ali Özdemir'in olay günü kayınbiraderi ve kayınpederiyle tartıştığı Müge Anlı izleyicisinin ihbarıyla gün yüzüne çıktı.
Mehmet Ali'nin kayınbabası ve 5-6 kişi civarında çok hararetli bir tartışma vardı.
Kardeşimiz nerede? Çıkar artık. Yeter artık ya. Yeter.
Yok abi yok. Keşke çıksa şimdi.
Ne abi ya? Bir bildiğin var senin.
Senin adam yok ortada. Ne düşündün ilk ya?
Abla kafa dağıtmak için bir yere gittiğini düşündüm.
Geç bunu. Hikaye bu. Sonra ne düşündün?
En kötüsünü getirmedim aklıma abla.
En kötüsü ne?
En kötüsü onun ölü.
Düşmanı kim?
Benim bildiğim yok.
Mehmet Ali Özdemir'e ait aracın 47 dakika boyunca evinin çevresinde görüldüğü tespit edildi. Çember giderek daralıyordu.
Mehmet Ali'nin arabası saat 01'de gece yarısından sonra eve doğru giderken görülüyor. Çıkışı 01:47. Yani 47 dakika bu adam evin orada kalıyor. Yani o 47 dakika içinde ya o evde bu adamın başına bir şey geldi ya da o birinin başına bir şey getirdi. Sonrasında da arabası aldı götürüldü, oraya bırakıldı. Bunun başka bir açıklaması yok ki. Bakmadı mı bir perdeye kim gelmiş diye?
Yok abla, oturmuştum, bebeği emziriyordum. Bebekle beraber evin kapısına kadar gittim. Kapıyı açtığımda geliyor musun dedim. Birazdan geliyorum dedi.
Sen ona sormaz mısın? Nereye gidiyorsun ki bu saatte?
Soruyu sorma fırsatı bırakmadı. Hemen çekti kapıyı, Arabaya bindi gitti.
Kendisi ve ailesinin kocasını aramaktan yorulduğunu söyledi, kuşkuları tamamen üzerine çekti.
Abla ben gerçekten çok yoruldum. Öyle bir üstüme geliyorsunuz ki sanki ben suçluymuşum gibi.
Şüpheleniyorum.
Mehmet Ali ile.
Kaybının 21. gününde ölü bulunan Mehmet Ali Özdemir'in ateşli silahla öldürüldüğü ortaya çıktı.
Kaybından 4 gün sonra bulunan arabasının 750 metre uzağında bir çalılığın dibinde hayatını kaybetmiş olarak bulundu. Ateşli silah yaralanması sonucu öldürülmüş.
Sonuç sürpriz olmadı. Mehmet Ali Özdemir kayınbiraderinin kurbanıydı.
Mehmet Ali Özdemir cinayetinde itiraf geldi. Kayınbiraderi Mehmet Genç öldürdüğünü itiraf etti yapılan sorguda. Mahkeme heyeti eşi Meryem Özdemir ve öldürdüğünü kabul eden kayınbiraderi Mehmet Genç, anne Halime, baba İmadettin, erkek kardeşi Mahmut kasten öldürme suçlamasıyla tutuklanmasına karar verdi. 6 zanlı Kilis L tipi kapalı ceza infaz kurumuna gönderildi.
Karısı ve karısının ailesinden 6 kişi için yolun sonu cezaeviydi.
Ve böylece Müge Anlı'da bir dosya daha kapanmış oldu.
Evet. Tabii daha devamı var. Şimdi reklamlardan sonra izleteceğim onu. Tabii çözülemeyenlerden, daha doğrusu delillendirilemeyen bazı dosyalarımız da var. Onun da gene takipçisiyiz. İnşallah güzel haberler alırız diye düşünüyorum. Yani bizim son olarak aradığımız mesela Sevil Hanım'ın da inşallah yayın başlamadan akıbetini öğreniriz. Ben de size Instagram sayfamda paylaşırım. Onun da mesela akıbeti önemli. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.